Bugün Marmara Adası'ndayız. Esnafı dolaştık. Eski dostlarla karşılaştık. Tabii bu arada gezerken Deniz'le karşılaştık, değil mi? Merhaba Deniz.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Deniz, adada yaşıyorsun, Marmara Adası'nda, değil mi?
Evet.
Ne kadar zamandır?
On sene.
on sene.
Evet.
Harika. Evlendin.
Evet.
Tamam. Vatandaş da oldun, Türk vatandaşı da oldun.
Aldım. Aldım.
Peki, peki. Ta Filipinler'den gelip burada yaşamak nasıl bir duygu?
O ne demek? Çok üzgünüm, benim Türkçe zayıf.
How is your feeling? You used to live in Philippines and came to the island.
Actually, it's not different except from the culture and the language, but everything is almost same.
Same.
Yeah, the people, how the like how the Turkish become a family oriented, it's almost same in the Philippines.
Çok büyük bir fark yok Filipin'le diyor. Kültür çok yakın birbirine, ee, insanlar birbirine çok yakın.
And also the religion, that is only different.
Çok büyük bir fark yok. Nasıl karşılaştın eşinle? How did you meet with your husband?
Mm. He came uh he came to the Philippines for the vacation, and after that we met, and then oh yes.
All right. Uh-huh. And you fell in love? And then you came.
Yes.
Right.
Mm-hmm.
Ee, Türk vatandaşısın.
Aldım.
Aldın. Oy kullanacak mısın?
Mm-hmm. Evet.
Kime vereceksin oyunu?
Who do you think?
<laughs>
<laughs>
Biliyorsun bizim partimizin genel başkanı Meral Hanım bir kadın.
I know. I know.
Ee, ben de Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyım.
I know. Mm-hmm. I know.
Aynı zamanda milletvekiliyim. Şimdi inşallah sen gittiğin zaman şu güneşin İYİ Parti'nin üzerine mührü vuracaksın.
Okay. Tamam.
Anlaştık mı? Söz mü?
Anlıyorum. Söz veriyorum.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Deniz bize söz verdi. Deniz bu oyunu bize verecek. Söz verdi. Peki Deniz, seviyorsun değil mi Türk kültürünü?
Oh yes, I do. Evet. Evet.
Seviyorsun.
Çok seviyorum.
Türk yemekleri yapıyor musun?
Yaptım.
Hangi yemekleri yapıyorsun?
Aa, şu, aa, tabii ki yani on sene zaten şimdi çok var. Mesela dolma biber, patlıcan musakka.
Dolma biber.
<laughs> Ah, pardon.
<laughs> Biber dolması.
<laughs>
Başka?
Aa, iç ciğer pilav da biliyorum, çorba da biliyorum, tatlı da biliyorum.
Tatlı da biliyorsun. Peki. Peki. Ee, ne çorbası yapıyorsun?
Aa, biliyorum da mercimek, aa, tarhana, tavuklu şehriye, ezogelin da biliyorum, yoğurtlu da biliyorum.
Harika. Hepsini biliyorsun.
Ah, öğrendim.
Çok, çok iyi yapıyor yemekleri.
Süper, çok mutluyuz.
Süper yapıyor.
Acayip.
Acayip keyiflisiniz.
<laughs> Acayip mutluyuz. Bir de annemle arası çok iyi. Benim annem Çerkez. Kolay kolay beğenen, kolay kolay e, memnun olan insan değildir. Fakat Daisy ile arası çok iyi. Daisy ona yemeğini götürdüğü zaman, doksan bir yaşında bu arada.
Evet.
E, Daisy yemeğini verdiği zaman sarılıyor, Daisy'nin ellerini öpüyor yani. O derece seviyor.
Mutlusun, seviyorsun kayınvalideni.
<laughs> Evet. Ne şans.
Güldüğüne bakma, seviyor.
Ne şans. <laughs> Ne şans.
<laughs> Şanslısın çok.
Evet.
Peki e, Filipinleri özlüyor musun?
Evet ama nasıl söyledim? Çünkü bu a, jenerasyon yani şans da var. Çünkü çok güzel aa, nasıl söyledim bu? We have this called technology, uh, video call var.
Hı hı.
So it means even though I never been in the Philippines for ten years, I feel like I'm in home.
You haven't been to Philippines for the last ten years.
Yeah.
Why not?
Yes, I do. First, because I need to work on my citizenship, and second, because I don't know if I was be able to go back in Philippines while I'm processing my citizenship. And also, it happened that pandemic.
All right, all right.
Yeah, that's why. Because of the video call.
Onlar geldi mi seni görmeye Filipinler'den?
Mm, not.
Yok.
Did you miss them?
Of course, I do, I do.
Bir de ben araya gireyim pardon. Doların malum artışı. <laughs> Uçak biletlerinin yani, yani bin liradan birdenbire o yirmi bin liralara falan çıkmasına neden oldu.
<laughs> Çok pahalı.
Dolayısıyla etkiliyor yani.
Filipinler dünyanın en güzel yerlerinden biri. İnanılmaz güzel turistik yerleri var.
Evet, çok, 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 çok.
I haven't been to Philippines before, but I will go.
You need to. You need to.
I will go.
Yeah. We're looking forward to see you there.
I, I, I'm not sure whether you know, I used to work in the U K. I had, yeah, I'm a, uh, I'm a general surgeon.
Ah, I heard that. I heard that.
I used to work in a university hospital.
Actually, everything I know about you is from my husband. He's telling me about you.
Fantastic. So he's not biased. He, he, he told all the truth and everything about me.
I, I think so.
<laughs> All right, okay.
<laughs>
Uh, I worked with many Philippine, Philippinese uh, nurses in the U K.
Mm,
There are lots of
yeah.
Evet.
Philippinese nurses.
Doctor, nurse, teacher,
Yes, yes. All right,
And all
mm, have a lot of.
fantastic.
of the world, all of the world usually.
Yes, fantastic. So you are gonna vote for me then.
I will.
Fantastic. Thank you very much. <laughs>
See you in the Büyük Belediye. <laughs>
Evet, oyumuzu aldık Deniz'den. Sandığa gittiğinde unutmayacak ve güneşe basacaksın. The sun, yeah?
Uh-huh. Okay, okay.
Brilliant.